Arkadaşlar tekrar selam. Yine bir yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç paylaşımında tekrar beraberiz. Şu anda size paylaşmak istediğim, e, savaş, e, altının yedi ile mücadelesi belki ama yani belki denk bir mücadele değil ama, e, sizlerle paylaşmak istediğim şey şu. E, bir, e, kraliçe yürüyüşü, bir hero yürüyüşü. Arkasına üç tane, e, şifacı takıp. Bu arada, e, klanımızın savaştığı, e, rakip klandan bahsetmek lazım. Düşman klan yetmiş tane savaş kazanmışlar. otuz üç kişilik bir klan. E, haftada iki defa, e, savaş yapıyorlarmış ve Fransızlarmış. Şimdi ben de, e, şöyle bir göstermek istiyorum. yirmiden yukarıya doğru çıkıyoruz. E, yirmi kişilik savaş yaptık. dört üç iki bir dışında ki dört üç ikiden, e, iki yıldız almışız ve, e, şu anti parantezi de açmak istiyorum. on bir, on bir köyden bizim, e, şevkimiz, klanımızın neşesi, e, delikanlı arkadaşımız gerçekten üç golem ve üçünü de ayrı ayrı, e, duvar patlatıcılarla soktu. Çok çok güzel bir, bir savaş yaptı. Hiçbir, e, dondurma büyüsü yok. Atlamaları çok çok iyi kullandı. Yani, e, bir on, yani town hall ya da köy binası onun, e, köy binası on birden alabileceği gerçekten, e, ender savaşlardan biri. Hatta kraliçe sonuna kadar dayanıyor ama kırk dokuzda kalıyor. Buradan okçunun arkasına sihirbaz koymak bile, e, bir, e, aslında deha. Elliyi alıyor ve, e, bir köy binası on.
Rakip köy binası on birden iki yıldız alıyor. iki yıldız burada var. iki yıldız burada var. Ve üçler başlıyor. üç, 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 üç ve hepsi yani deliksiz üç. Şimdi benim paylaşmak istediğim savaş bu. Evet, savaşa geliyoruz. Bir tane domuz binicisi bırakılıyor ve köy binası, pardon, klan kalesi çıkartılıyor. Birinci büyü basılıyor. İkinci büyü biraz beklenip basılıyor. Yalnız bir arkadaşımız burada. Ejder de bitince e, şimdi kraliçe yürüyüşü başlıyor. Evet. Yanına bir tane de sihirbaz bırakıyor. Evet, buradaki önemli konu, burada öfke büyüsünün kraliçeye değil e, şifacılara denk gelmesi. Çünkü şifacılar öfke büyüsüyle e, kraliçeyi fulluyorlar. Yani e, maksimum yapıyorlar. Şimdi golemler bırakıldı e, ve cadı bırakılıyor. Cadı e, inanılmaz derecede okçuları ve X yaylarını e, etkiliyor. Şu anda öyle bir yere bir e, zıplama büyüsü, atlama büyüsü bırakıldı ki şu an her tarafa o e, cadıların ufak yaratıkları gidebilir. Bu arada şunu atlamayalım. Bu Fransız bayrağının yanından bırakılan e, üç tane binici buradaki sihirbaz kulesini yıktı ve şu şimdi çıkan dev bombadan e, Sait abi ustalıkla kaçtı. Şu anda bir e, ustalık izliyorsunuz. Şu anda gerçekten e, köy binası dokuzun köy binası dokuza karşı savaşını ustalıkla izliyorsunuz.
Evet. Şu anda kralın geçtiği yerden şu iki bombadan e, Sait abinin, yani Warrior sıfır bir e, isimli e, klan e, büyüğümüzün nasıl kaçtığını çok çok daha iyi ve net e, öğrenebilirsiniz. Şu an yedinin, pardon, klanımız adına altının yedi ile savaşını izlediniz. E, çok